Anne kaçın ya. Anne öldürüyorlar la beni. Bu neyle böyle bu canavar? Anne kaç la kaç la. Anne olamaz, geberdim la galiba. Anne yiyor kafamı yiyor, bırak la beni. Anne ne oldu la bana, öldüm galiba. Anne olamaz, bırak la beni. Kafamı yemeyi bırak la. Anne Allah belanı versin.
Aa, lan ne oluyor?
Anne kalk la kalk. Allah belanı versin. Köylüler geldi, kalk la.
Anne kalksın oğlum.
Aa, ne oluyor lan? Ne diyorsunuz lan evde? Kaybolun lan. Aa, arkadaşlar ne oluyor ya? Anlayamıyorum.
Anne oğlum dinozor var la. Anne kafamızı yiyorlar vallahi la. Küllerin kafalarını patlattılar la.
Ya ne diyor bu, anlamıyorum ki.
Anne dışarıda dinozor var diyorum lan, anlamıyorum da kafamı güzel. Anne gelsene la.
Ha, geliyorum lan, tamam, ne dinozoru? Yalan söyleme. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Aa, dinozor var. Vallahi birinin kafasını yiyor.
Anne biz sana ne dedik la gerizekalı?
Ben de doğru düzgün konuş lan. Bu dinozoru öldürecek bir tek kişi varsa, bu şehri kurtaracak, bu köyü kurtaracak bir tek kişi varsa o da benim. Şimdi çekilin bana. Silahımı falan verin. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi bakalım dinozor mu daha iyi, ben mi daha iyiyim? Haydi bakalım arkadaşlar. Gel lan buraya dinozor. Gel lan buraya. Gel lan. Heh, gel lan buraya. Hadi bakalım. O. Ah, ne oluyor lan? Ah, kafayı yiyeceğim. Bir şey düştü kafama galiba. Dinozor yedi galiba beni. Yaşıyor muyum lan ben? Ah, vallahi yaşıyorum lan. Ah, bakayım. Ah, vallahi yaşıyorum. Lan dinozor nereye gitti?
Hani git la başımdan, Allah belanı versin senin gibi adamın.
Allah Allah ya, herkes bana sinirli. Bu ne böyle?
Anne ben senin evinde kalacağım la, burası çok güvenli.
Ya çık lan buradan, Allah Allah, neyse kal hadi. Allah'ım yarabbim ha. Lan dinozorun ayak izleri. Vallahi dinozorun ayak izleri arkadaşlar. Allah, bu nasıl bir ayak izi lan böyle? Oha! Hii, ta aşağı kadar gidiyor. Lan dinozor nerede?
Anne ne bileyim la ben. Dinozorumu gördüm zannediyorsun sen, kafamı kaldırabiliyor musun la korkudan?
Ha, buradan galiba aşağı atlasam ne olur? Dur bakayım arkadaşlar. Atladım gitti vallahi. Allah arkadaşlar ne oluyor? Aa, arkadaşlar. Aa, lan ayak izi burada. Ha, buraya geldim. Burası neresi lan böyle? Bir dakika. Aa, adamlar var. Aa, lan çıkarttın beni buradan.
Anne avucunu yala sen la orada bakayım.
Hani hela çıkardık geldim oraya.
Çıkartın diyorum lan beni buradan. Çıkartın, kafanızı kırarım oğlum benim. Duydunuz mu lan? Sizi vallahi öldürürüm bak. Çıkartın lan beni buradan.
Hani hela öldürün öldürün. Hadi bakayım sen orada birazcık uyu kendine gel. Kafanı kırdırtma la bana.
Anne hele sus da biraz kafam ağrıdı.
Ha, ben size yapacağım biliyorum. Bu ne? Çürük et falan var. İyi, silahımız falan yanımızda arkadaşlar Allah'tan. Yatak falan var. Allah Allah, ayak izleri de nasıl bir ayak iziymiş arkadaşlar. Te buraya geldik gördüğünüz gibi ya. Şuna bakın. Allah'ım yarabbim, dur bakayım şu yataktan şöyle zıplasam yok. Şuradan zıplasam olur mu? Aha. Aha çıktım.
Anne nasıl çıktın la?
Anne Mahmut çıkamaması lazımdı la. Biz akılsız mıyız oğlum, onu nasıl öyle yaptı?
Vallahi biraz akılsızmışsınız doğruyu söylemek gerekirse yani. Neyse artık bana müsaade.
Nasıl la, nasıl müsaade anlayamadım, nasıl?
Anne kime müsaade?
Bana tabii ki de al bakalım, al bakalım sana da. Heh, iyi iyi, üstlerinden bir şeyler çıktı. Şu zırhı giyelim bakalım arkadaşlar. Aa bakın arkadaşlar. Lan burası ne? DeadPies ailesi olamaz. Ben böyle bir yer görmedim. Aa bir dakika dur bakayım. Tamam, silah falan var. Başka bir şey var mı? Hii, lan koca koca dinozorlar var burada. Lan dinozorlar şehrine mi geldik yoksa? Hadi canım arkadaşlar, inanmıyorum. Bir dakika. Gördüğünüz bir tane de mızrak var. Aa şurada bir tane pantolon var. Don buldum kendime. Hop donu şöyle giyelim arkadaşlar. Ha bir dakika. İniyorum aşağı. Bir dakika arkadaşlar. Buradan inersem ölürüm. Bir saniye. Hop şuradan şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Vallahi indik arkadaşlar. Heh, indik. Gelin lan buraya. Gelin lan. Arkadaşlar vallahi dinozoru indirdik. Hop seni de şöyle indirelim arkadaşlar. Bir dakika şimdi bu dinozorun kemiklerini falan bir alayım. Evet DeadPies ailesi. Gördüğünüz gibi dinozorun kemiklerini şöyle alıyoruz. Oo kemiklerine bak arkadaşlar. Tamam bunları alayım da bunları satarız arkadaşlar. Haydi bakalım DeadPies ailesi. Evet arkadaşlar gördüğünüz burada bir tane dinozor var. Gel lan buraya. Sen bana bak lan. Allah lan arkadaşlar deli manyak koşuyor. Aa arkadaşlar yiyecek bizi. Lan git lan. Aa yiyor yiyor vallahi. Yiyor beni. Yemin ederim yiyor beni arkadaşlar. Vallahi yiyor beni. Oo arkadaşlar indirdim. Oh be, indirmeyi başardım. Allah sana, Allah sana. Tamamdır, bunun da şöyle kemiklerini falan alayım. Şuradan yemeğimi falan yiyeyim de arkadaşlar. Bu kemikleri satarım. Gördüğünüz bayağı bir kemiğimiz oldu. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şu dinozorlara bulaşmayayım da ben. Bakayım arkadaşlar bir şeyler var mı etrafta? Aha. O ne lan? Orada bir şey var. Ama arkadaşlar şu bize saldırabilir. Ondan çok korkuyorum. Arkadaşlar vallahi saldırmadan şöyle ben bir geçeyim arkadaşlar. Hatta ben ona saldırsam mı neyse. Aha orada bir adam var. Dur bakayım. Arkadaşlar orada bir tane köylü görüyorum ama bunu indirsem mi ya? Arkadaşlar ya da dur bakayım, belki iyi bir insandır. Hey kaldır lan ellerini, ellerini kaldır. Çabuk köylü, çabuk teslim ol.
Hani kurbanın olayım, bırak la beni. Ben de iyi bir insanım.
Yok canım, harbiden mi? Allah Allah, doğruyu söyle lan.
Hani vallahi hala ben de burada hayatta kalmaya çalışıyorum. Bir tane ayak izi vardı, onun içine atladım, buraya geldim la.
Ha, sen de mi o ayak izini atladın ya? Vallahi ben de atladım. Ha, iyi bakalım. Araçlardan birini alabilir miyim?
Hani hele alabilir ama geri getireceksin değil mi la?
He getireceğim getireceğim.
Hani ile Allah, hani sana bir şey vereceğim la.
Ne vereceksin lan? Ha söyle bakayım.
Hani sandığın içine var ya, şu çantanın içinde. Orada bir tane hazine haritası var la. Hani 10.000 yıllık kemik bulacaksın.
10.000 yıllık kemik mi bulacağım? Ne diyorsun lan sen? Doğruyu söyle.
Hani yemin ederim la 10.000 yıllık T-Rex kemiği, dinozor kemiği bulacak, onu satacak, zengin olacak. Ama bana da getireceksin ne, duydun mu?
Tamam tamam duydum. Hemen şöyle sırt çantasını alayım bakayım arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi sırt çantasını taktım sırtıma. Tamamdır dostum, güle güle. Arkadaşlar hangi arabayı alsam? Bunu mu alsam bunu mu? Ben bu renkli arabayı tercih ediyorum arkadaşlar. Hop binelim bakalım.
Evet deadpies ailesi, gördüğünüz gibi basıyorum gaza arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir dakika, ilk öncelikle bir dakika arkadaşlar, şu arabayı şöyle bir koyayım. Tamam. Şimdi bir bakayım arkadaşlar içinde. Aa vallahi var arkadaşlar. Yemin ederim doğru söylemiş adam. Bakayım. Aha. Şu tarafta arkadaşlar bir tane X işareti var. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi hazinenin yerine doğru gidiyorum arkadaşlar. Hop şöyle. Hop aman abi aman abi, bakayım arkadaşlar. Aha böyle gidiyoruz. Bakın arkadaşlar yaklaştık hazineye. Hazineye yaklaştık, tamam. Şimdi buraya bir koyayım arabayı. Hazineye yaklaştık. Allah. Bunlar kim lan? Dur şunları bir indireyim arkadaşlar. Hop. Hadi bakalım bu indi. Şunu da indirelim arkadaşlar. Tamamdır. Gel lan sen de buraya. Hop seni de indirdim. Tamamdır. Hazine burası. deadpies ailesi. Yani adamın dediğine göre hazine burası olması lazım. Umarım buradadır arkadaşlar. İlk öncelikle ben şunu şöyle bir koyayım arkadaşlar. Şunun içine şöyle eşyalarımı bir koyayım. Bir saniye şunları şöyle bir koyalım arkadaşlar. Vallahi deadpies ailesi. Üstümüz doldu arkadaşlar ya. Vallahi doldu üstümüz. Hazine haritasını alalım. Şunları alalım. Tamam, gerisi gitsin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şunu da sırtımıza bir takalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar hazine gördüğünüz gibi dediklerine göre burada. O zaman arkadaşlar kazmaya başlayalım bakalım arkadaşlar. Umarım dediği gibi çıkar. Yoksa o adamı geberteceğim arkadaşlar. Beni kandırmış olmasın yani. Umarım kandırmamıştır beni. Şimdi şöyle arkaya kazıyorum bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi baya baya kazıyoruz. Hani nerede hazine? Ulan kesin var ya bu adam bizi kandırdı arkadaşlar ya. Bizi aha lan arkadaşlar yemin ederim gerçekmiş. Olamaz deadpies ailesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşağı atlamamı istiyorsanız şu anda videoyu beğenmeyi ve kanalıma durup in. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin ve atladım. Hii, arkadaşlar şu T-Rex şeylerine bakın. Ulan 10.000 yıllık iskeletleri buldum. Şunları alayım arkadaşlar ben o zaman. Hii, arkadaşlar vallahi biri tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan çıkmanın vakti geldi. Galiba birisi de yavrusu. Arkadaşlar vallahi parayı bulduk lan. Yemin ederim parayı bulduk. Tamam şurayı şöyle bir kapatalım arkadaşlar. Heh tamamdır, bunu böyle atıyorum arkadaşlar. Aracımıza binelim. Arkadaşlar vallahi billahi parayı bulduk lan. Vallahi çok güzel bir kemik buldum arkadaşlar. Şu arabamızın kapısını şöyle açalım. Hop binelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şimdi buradan gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Hop arkada da lastik izleri gördüğünüz gibi. Evet deadpies ailesi gördüğünüz gibi lastik izlerimiz falan da çıkıyor. Şimdi arkadaşlar buradan tabii ki de şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle gidiyoruz. deadpies ailesi sizler de bir beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamın yerine doğru gidiyoruz valla. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim, park edelim şuraya arabayı. Hop tamamdır. Şimdi şöyle adamın yanına doğru gidelim. Merhaba dostum.
Anne buldum lan hazineyi, doğru söyle buldum de bana. Anne kafayı yiyeceğim lan heyecandan.
Ha, vallahi buldum. Aha bak göstereyim sana hazineyi. Ah bak 10.000 yıllık iskeletleri de buldum vallahi. Anda bunlar işte.
Anne zengin olduk oğlum.
Aa, var gerçekten mi be? Arkaya zengin olmuşuz dediğine göre. Gördüğünüz gibi deadpies ailesi burada şu anda iki tane iskelet var. Arkadaşlar şunlara bulaşsam ben tamam gidiyorum, bekle geri geleceğim.
Anne tamam ne bekliyorum burada.
Hadi bakalım, bay bay. Arkadaş şimdi şuradan şöyle hop pat vurdum arkadaşı, indirdim. Pat, bunu da vurdum arkadaşlar. Şu kocaman şunu indirebilir miyim arkadaşlar acaba? Gel lan buraya. Senin vallahi öldüreceğim lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o saldıracak bize, bize saldıracak. İndirdim arkadaşlar. Kocaman indirdim. Arkaya şöyle kemikleri de çıktı gördüğünüz gibi. Heh. Kemiklerini alalım. Oo, bu bayağı kemikleri yüksekmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kaliteli kemikler deadpies ailesi. Şimdi arkadaşlar şunu da indirelim bir. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Pam, bu indi. Tamam arkadaşlar. Burada başka kemikler nerede var? Neyse şunu bir kemiğini bir çıkarayım arkadaşlar. Şöyle hop, hadi bakalım. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, tamamdır, süper. Şurada da bir tane var. Hop, şunu da indirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet deadpies ailesi, videomuzun da artık sonuna gelelim bu arada arkadaşlar. Sizler gibi beğenmeyi sağda ve solda iki tane, hadi bakalım arkadaşlar, sağda ve solda çıkan iki tane videoya tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay. deadpies ailesi, hepinizi seviyorum. Sağda ve solda iki tane video var. Ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek dileğiyle.